Pekala, Birlik Cemiyeti'nde hizmet etmek nasıl bir duygu? Neler düşünüyorsunuz? Birlik Cemiyeti hakkındaki düşüncelerinizi de alalım lütfen.
Ben Birlik Cemiyeti'ne gelen her insanı seviyorum. Ee, uzaktan yakından çok gelen insanlar var. Çok çevremiz oldu, tanıştık. Yani buraya gel, herkes buraya gelemez. Bazı insanların caminin dibinde evi var, buraya giremezler. O açıdan ben uzaktan yakından gelen herkesi seviyorum. Herkese de ayrıcalık gözetmeksizin hizmet etmeye çalışıyorum.
İsmim e, Yusuf Öztürk, bin dokuz yüz seksen altı Rotterdam doğumluyum. Ve şu anda da e, Gençlik Başkanlığı görevini yürütüyorum. E, İnşallah gençliğimizde, e, gençlerimizi bir an önce e, elimizden geldiğince bir araya toplayıp gençliğimizde güzel, dop dolu e, bir yıl, bir faaliyet e, planlıyoruz inşallah.
Ben Mustafa Avcı, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Hollanda'ya geldim. O günden bu tarafa Milli Görüş'te camiasında hizmet ediyoruz. Uzun zamandır buradayız. İşte otuz sene oldu. Şu anda hala burada hizmet veriyoruz. Müslümanların ve İslam aleminin Kadir Gecesi'ni kutlar, bayramlarını tebrik eder. Herkese hayırlı günler dilerim.
Böyle bir günde Kadir Gecesi'nde kutlamaktayız. Hem Kadir Geceniz hem de bütün Ramazanınız ve Ramazan bayramınız mübarek olsun. Rabbim bizleri böyle huzurlu ve şuurlu gecelerde birleştirmeyi nasip eylesin. Hepinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum. Cemiyetimiz adına tebrik ediyorum. Allah razı olsun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Öncelikle teşekkür ediyorum. İsmim Özgür Ünlü. Niğdeliyim. Fakat sizlerle olmaktan kıvanç duyuyorum. Ee, sizin de ayağımıza kadar gelmiş olmanızdan çok neşe duyduk. Ee, bu vesileyle Kadir Gecemizi, bütün İslam aleminin Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. İnşallah e, mutlu bir gece e, yaşayacağız. Buradan e, memlekette bizi tanıyan tanımayan bütün Müslümanların hem Kadir Gecelerini hem de önümüzdeki mübarek bayramlarını tebrik ediyorum. Allah razı olsun.
Ben Suna Gümüş, Şafak Kadın Kollar Başkanıyım. Ben bütün Müslüman alemin e, bayramını kutlar. E, özellikle üyelerimizin e, bayramını candan kutlarım. E, dokuzuncu ayın altısında zaten üyeler toplantımız var, e, bayramlaşmamız var. İnşallah hepsini bekliyoruz. Hepsine kucaklaşmaya hazırız. E, tekrar hepsinin bayramını kutluyorum. Üyelerimizi de bekliyorum inşallah.
Ee, öncelikle böyle bir e, şansı verdiğiniz için ben teşekkür ederim Kon T V'ye. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Biz Benim Sigortam olarak e, Brabant merkezli, Tilburg merkezli ve Hollanda genelinde çalışıyoruz. Aktif olduğumuz e, alan sağlık ve e, sağlık sigortası ve insanların diğer ihtiyacı olan ev ve araba sigortaları üzerinde. E, bu çerçevede e, Birlik Derneği'nin de e, acentasıyız, Tuspisonuyuz. Onlar da bu akşam da katkıda bulunduk, burada bulunduk sizlerle birlikte.
Hı hı.
E, on yıldan beri bu branşta aktifiz efendim.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz Mehmet Bey. Bayram mesajı olarak yeryüzündeki bütün Müslüman kardeşlerimize neler söylemek istersiniz?
Ben böyle e, önemli bir günde, böyle mübarek Kadir Gecesi'nde e, herkesin kandilini kutlar ve önümüzdeki bayramını da Ramazan bayramında bütün Müslüman aleminin e, bayramını canı gönülden kutlarım. Herkese nice e, e, sağlıklı günlerde e, güzel bayramlar dilerim.
E, ismim Alaaddin Durmuş. bin dokuz yüz doksan yılından itibaren Hollanda'dayım. E, doksan dörtten itibaren de eğitim içerisindeyim. Gerek e, öğretmen olaraktan, gerekse şu anda bulunduğum e, okulun yöneticisi olaraktan yöneticilik yaptım. Öncelikle tüm İslam aleminin e, Ramazan bayramını en içten dileklerimi kutluyorum. E, İnşallah bütün e, İslam alemine hayırlar, e, hayırlar gelir ve e, mazlumların kurtulmasına sebep olur inşallah.
Öncelikle bugün Kadir Gecesi, tüm İslam aleminin Kadir Gecesi'ni tebrik ediyor, ediyorum. Ee, bu gecenin tüm İslam alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Aynı zamanda akabinde inşallah salı gün Ramazan bayramını idrak edeceğiz. Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah bu bayramda bütün İslam alemine hayırlar getirmesini niyaz ediyorum.
Ben Hasan Hüseyin Tosun, altmış dokuz doğumluyum, Karamanlıyım. Ee, birlik yönetiminde e, dış ilişkilerle görevliyim. E,
Memlekete bayram mesajı gönderir misin Hasan Hüseyin kardeş?
bütün e, İslam aleminin bayramını kutluyorum şimdiden. İnşallah Allah'ım tekrardan nasip eder.
Ben Ali Osman Okur. Ee, bütün İslam alemine bayram mübarek olsun. Bugün toplantısı var işte, yemek toplantısı vardı, iftar toplantısı vardı. Güzeldi, güzel geçti.
Eyvallah.
Bütün İslam alemine hayırlı olsun. Evet.
Eyvallah. Teşekkürler, hayırlı bayramlar. Sağ olun.
Burada bulunan Anadolu'nun bütün mensupları Kon T V'ye özellikle teşekkür etmeleri gerekiyor. Kon T V sayesinde dünyanın en ucra köşesine burada sesi duyuluyor. Burası görmüş olduğunuz gibi Rotterdam Asma Altı Çay Ocağı. Bir nevi Birlik Cemiyetimizin Asma Altı Çay Ocağı.
Halicim bura Asma Altı diye tabir ediliyor. İşte Hollanda'da böyle tadımlık gurbetçi olarak, Avrupa'daki bizimkiler olarak buyur afiyet olsun. Böyle memleketimizi hatırlatan ambiyansları yaşamaya çalışıyor vatandaş. Ne mutlu bizlere.
Özkesin üzümüne benzemiyor ama yine de güzel yani.
Türkiye'deki tüm e, vatandaşlarımızın e, kandilini kutluyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Bütün güney sınırlı hemşehrilerime de çok çok selamlar. Hepsini öpüyorum, seviyorum. Hayırlı bayramlar.
Şampiyonlar Ligi'nde İtalyan, Fransız, bir de Rus, bir de Temel karşılaşır. Tabii bu İtalyan, Fransız takımlarla karşılaşacağız ya. Şimdi İtalyan der ki biz Şampiyonlar Ligi'ni, yani şampiyon olduk mu iki gün iki gece kutlarız. Rus da der ki biz işte o ismini vermeyeyim, o ondan alır içerek kutlarız. Fransız da biz güzel kızlarla kutlarız der. Temel'e sıra gelir. Temel de der ki bizde şampiyon kim olursa olsun fark etmez. Fenerbahçe kutluyor. <laughs>
Avrupa'daki bizimkiler.